O Viking Viking, denizcidir Viking Viking. Bulur güzel fikirleri, alt eder bütün kötüleri. O Viking Viking, Viking, her gün yeni bir macera. Viking, çevresi dolu arkadaşlar. Viking, sever bütün denizleri. Viking Viking.
Donmuş Kelimeler Mağarası.
Oo, yine beni vurdun.
Tam isabet.
Hey, bunu neden yaptın?
Neyi? Ben bir şey yapmadım ki. Yapmadım diyorum.
Burası olur işte.
Kimdi o? Sven mi? Sven mi?
Çok soğuk olmaya başladı kaptan.
O şaşkın Halvar ve onun beceriksiz Vikingleri.
Ha? Sven mi?
Çok üşüdüm. Artık eve dönebilir miyiz?
Burada asla bulamazlar.
Burada kal Vicky. Berbat bir kavga olacak. Her şey bitince seni gelir alırım.
Ha, bundan emin misin baba?
<laughs> Sen endişe etme. Hazır olun Vikinglerim. Hücum! Hücum!
Kimse yok mu?
Dikkatli olun. Bu tuzak olabilir.
Nerede bunlar?
Sven'in sesini duymuştuk.
Korsanlar saklanıyor demek. Bizden korkmuş olmalılar.
Nihayet gidip değerli hazinemi alabileceğim.
Bütün senenin hasılatı.
Mükemmel bir sığınak bulduk. Kimse oraya girmeyi aklından geçirmez. Ne kadar akıllıyım ama.
Ne?
<laughs>
Ama o benim fikrimdi. Yani sizin fikrinizdi kaptan. <laughs>
İşte geldik.
Evet, kimse yok mu?
Yoklar.
Korsan görünmedi.
Kimsecikler yok.
Evet.
Sizce bütün hazineyi burada bırakmak akıllıca mı?
Bu korsanlar canımı sıkmaya başladı. Nerede olabilirler? Bu mağaranın başka bir çıkışı yok ki.
<laughs> Mükemmel bir sığınak bulduk işte.
Sven bir sığınaktan bahsetti. Belki de hazinelerini buraya sakladılar.
Bu mağara hazine saklamak için mükemmel bir yer.
Bahar gelince geri döner her şeyimizi alırız kaptan.
Mağarayı arayın ve bütün altınları bulun hemen.
Beni bekleyin.
Bir şeye dokunmayın.
<laughs> Hazinemi almak için geliyorum. <laughs> Al var. İyice asılı şu küreklere sizi gevşekler. Kaçmalarına izin veremeyiz.
Kaptan, burnunda asılı duran bir şey var.
Ben küçükken hep bir Viking olmak isterdim.
Korsanlık da kötü değil ama. Ha?
Tabii seni evde bekliyor kimse olmuyor.
Şimdi buldum. Burada neler olduğunu şimdi anladım.
Hayır, burada bir şey yok.
Burada da yok. Burada da bir şey yok.
Baba, baba, bu tarafa gelin. <laughs> Bakın. Korsanların sesleri buz baloncuklarında hapis kalmış. Ve baloncuklar patladığı zaman da onları duyabiliyoruz. Korsanlar uzun zaman önce buradaymış ama şimdi mağarada kimse yok.
Umarım baharda bu kadar soğuk.
Aferin sana evlat, aferin.
Korsanlar, korsanlar geliyor.
Ne? Geliyorlarsa ne olmuş? Biz de onları yener, hazinelerini alırız ellerinden.
Ama
Aa, bilemiyorum baba, belki de beklemeliyiz. Aha! Aklıma bir fikir geldi. Tamam, ne yapacağımızı biliyorum.
Al seni sefil denizci, karşıma çıkma.
Sizi şaşkın Vikingler.
Hadi onlara güzel bir ders verelim.
Arkandayız kaptan.
Hadi çıksanıza ortaya hadi. Gelin dövüşün bizimle. Gelsenize, durmayın.
Nasıl olur? Nereye gitti bunlar?
Bu tarafa. Beni soran olursa görmedik dersiniz.
Aa, bunu kim söyledi? Bulun onları.
Ne şaşkın şeysin sen. Neden gidip kendini aramıyorsun?
Kim konuştu? Size bir emir verdim.
O işe bakın, Sven keçileri kaçırdı.
Aa, tek kelime daha istemiyorum.
Aferin sana evlat, aferin.
Güverteyi temizleyin, acele edin Pax.
Emredin kaptan.
Ne?
Bir şey yok. Siz az önce beni çağırdınız ya.
Kes sesini Pax. Ha? Oo, soytarılık etmeyi bırakın. Neden verdiğim emri uygulamıyorsunuz?
Ama kaptan, güverteyi temizlemelerini siz söylediniz.
Bu bir tuzak. Neden anlamıyorsunuz şaşkınlar? Temizliği bırakın ve bir an önce hazineyi alıp güverteye taşıyın. Hemen. Oo, o Vikingleri de bir elime geçireyim hele. Ah.
Buyurun.
Evet Sven.
Hadi şimdi yap baba.
Sven! Adamlarım ve ben görünmez olduk. Ve senin etrafını sardık.
Neredesiniz küçük Vikingler? Hadi çıkın artık ortaya. <laughs> Neydi o?
Sven, seni zorba korsan seni.
Neredesin? Neredesin sen şaşkın denizci? Çık ortaya.
Tam arkanda.
Oo, bu gerçekten acıttı ama.
Biz her yerdeyiz Sven. Ve elinden hiçbir şey gelmez.
Oh, kaptanımız saldırıya uğramış. Koşun, yardım edin. Çabuk olun.
Saldırıya uğradığından emin misin?
Ben bir şey duymadım ki.
Belki de yanlış duydun.
Bence bir an önce gidelim ve gidelim, tamam mı?
Bize karşı hiçbir şansınız yok. Oradayız, buradayız ve her yerdeyiz. Önüm arkam, önüm sağım, solum sobe.
Halvar çık ortaya hadi. Ay, nasıl?
Çok yoruldum. Burada hayalet
Bulamaz. Kimse.
Buraya dönün şaşkınlar. Emrime karşı gelmeyi yasaklıyorum size. Beni duymadınız mı? Oh, ay, ay, oh, durun. Oh, ah. Ah. Oh,
Şimdi sıra son darbede Vikinglerim. Hedefiniz Sven.
Hazinemi bırakıp da ay, oh, ay, oh, ay. Kesin şunu, acıtıyor. Hey, kesin. Hey. Bak, beni bekleyin. Bak.
Evet.
Hey,
Gidiyorlar, evet.
bekleyin, bir gün seni bulacağım.
Daha hızlıyız kaptan, daha hızlıyız. Çabuk ol.
Dur, elini ver. Seni bulacağım ve hesap vereceksin. Ah. Oh, ay, oh.
Evet, yaşasın. <laughs> Evet, başardık. <laughs> Al bakalım Fax, bu senin olsun.
Teşekkür ederim şef.
Europe, bu kalkan da senin. Ulme, bu yeni lir de senin. Ama şarkı söylemeyeceğine söz ver ha?
Ama...
Oh. Hı?
Hemen bırak onu, o benim.
Oh.
<laughs> Sadece donmuş bir cümleydi. Endişelenecek bir şey yok.
<laughs> Ben hiç endişe etmedim ki. Aferin oğlum sana.
Hayır, o parça benim.
Nereden belli ki bütün altınlar aynı, seni şaşkın.
Bence değil.
Şaşkınsın da ondan.
Hayır, bunu ben hak ettim, tamam mı?
Bu benim dedim.
Bunu ben hak ettim. Hayır, o benim.
Aa, öyle mi? Kim demiş?
Merak etmeyin
Benim, benim. O benim dedim
Ver onu bana.
çocuklar.
sana, dur.
Ver dedim sana.
Bileke geri dönene kadar sizin için bir şeyler yaparım.
Bak.
Bileke yelken açın. Sven, bu hazine için teşekkür ederiz. <laughs> Kasabadaki herkes çok sevinecek. Bu korsanlar canımı sıkmaya başladı artık. Nerede olabilirler ki?